Ve Suriye'deki iç savaşın ardından ülkesinden kaçan Arapların ilk adresi Türkiye oldu. İstanbul'da yoğun olarak yaşadıkları ilçelerden biri de Fatih. Fatih'in ara sokakları Arap kültürünü yansıtıyor. Gazeteleri de var, kendi damak zevklerine uygun lokantaları da. C N N Türk muhabiri Pınar Çıtak'ın haberini kameraman Serkan Emekçi görüntüledi.
Türkiye'deki Suriyeli sayısı bir milyon üç yüz seksen beş bin. Suriyelilerin yoğun olarak yaşadığı kentler arasında İstanbul üç yüz otuz bin kişiyle başı çekiyor. İstanbul'u iki yüz yirmi bin Suriyeli ile Gaziantep izliyor. Özellikle orta halli Suriyeli ve Arapların tercihi İstanbul'da Fatih ilçesi. Yoğun olarak Molla Gürani Mahallesi, Akdeniz Caddesi ve İskenderpaşa Mahallesi çevresinde yaşıyorlar. Fatih'te hemen hemen her sokakta Arapça bir tabelaya rastlamak mümkün. Arapların çamaşırhanesi de var, lokantası da, emlakçısı da ve Araplar kendi kültür ve geleneklerini bu sokaklara yansıtmış durumdalar.
Biz de burada Arap kültürüne e, yönelik yemek yapıyoruz. Mesela çok sevdikleri yemekler köfte, ve onlar şifte der, biz köfte deriz. E, Basra limonu var, küçük limon. Onu atarız yemeklerin içine. Yemek o limonla beraber pişer.
Esnaflar arasında yeni komşularından memnun olan da var, olmayan da.
Eskide Ruslar geliyordu, şimdi Araplar geliyor. Burada Araplar, Arap olanlar daha fazla faydalı çıkıyor.
Gidip de Bebek'te, Etiler o taraflarda pek yaşayamazlar. Şurası, burası da çok uygun yani.
İyi para kazanıyor musunuz onlardan?
Çok şükür kazanıyoruz.
Pantolon getiriyor, tişört, gömlek. Şimdi Araplardan daha fazla kazanıyoruz. Bizlerden o kadar kazanmıyoruz yani.
Kaç lira kazanıyorsun?
Araplardan mı? Parça başı beş lira alıyor onda.
Arapların kurduğu bir gazete de var İstanbul'da. Adı da El Rüya. İlk baskısını yaptı. elli bin basıldı. Gazetenin sahibi Necip Oveyt Suriyeli. dört ay önce İstanbul'a geldi.
طبعا طبعا العرب هنا في
Araplar buraya geldiklerinde kendilerini anavatanlarında gibi hissediyorlar.
يشعرون كأنهم في بلدهم،
Fatih'in mimarisi ve tarihi dokusu da yaşadığımız yerle benzeşiyor.
لذلك
Türk halkının misafirliği çok ilginç.
وفضل الشعب التركي وكرمه وعلاقاته الوثيقة مع الشعب العربي.
Bu sebepten teşekkür ediyoruz.
Fatih'in yeni sakinleri yaşam şartlarından ve çevrelerinden memnun. Tekstille uğraşıyorsunuz.
Tekstilde uğraşıyorum. Halimden çok memnunum. Türkiye'den çok memnunum. Her şey çok güzel. Böyle giderse çok güzel olur.